Bir şey söyleyeceğim. Başka bir şey gibi değil ama Fare Kapanı yanılmıyorsam İngiltere'de çok çok uzun yıllar boyunca,
İngiltere'de dünyada rekor şu anda 60 yıldır
değil mi?
Hı hı.
sahnede olan Guinness Rekorlar kitabına girmiş oyundur. Evet, doğru hatırlıyorum.
Değil mi?
Hı hı.
Onu hatırlatayım dedim.
Tabii bu yıl bir de şöyle bir özelliği var. Agatha Christie yılı dünyada.
Hı hı.
İşte belki
İnşallah sizinki de 60 yıl oynar. Çünkü
İnşallah evet, Türk tiyatro
<laughs>
gerçekten Fare Kapanı'nın öyle bir şeysi var.
seyircisi de.
bu ama aynı ekip tarafından 60 yıldır oynanmıyor. Yani <laughs> dünyada 60 yıldır her yıl sahneye konan oyun
Herhalde 60 yıl nasıl dayanması var.
Hı hı.
olarak var. Belki biz de işte bu yıl özel etkinlikler yapılacak Londra'da bu oyun üzerine. Belki biz de bir ucundan katılacağız.
Katılınabilir.
Hatta şöyle bir şey olmuş geçen gün, çok mutlu oldum ona. İşte Perşembe günü için bilet satışının ne durumda olduğunu merak edince İngilizlerin oyunu sorduğunu duydum ve yani Türkiye'de turist olarak bulunan İngilizlerin afişi görüp gelip oyunu sorduklarını ve bilet aldıklarını duydum.
Hı hı. Hı hı.
Bu çok keyifli bir şey.
Bir şey, aynen öyle.
<laughs>
İnşallah Türk seyircisi de, tiyatro seyircisi de bu oyunu kaçırmaz, izler ve İngiltere'dekiler.
Bence kaçırmaz çünkü Agatha Christie'nin özel bir şeysi vardır, fanı vardır.
Evet.
Evet. Çok acayip.
Agatha Christie
Mesela
Gerçekten öyle.
farklı bir şey.
ortada bir cinayet ve aradığımız bir katil var.
Hı hı.
Yani oyunun sonunda herkes katili öğrenecek eminim.
Hı hı.
Ama romanı bilen, katilin kim olduğunu bilen seyircimiz de var.
Zaten biliyor. Hı hı.
Onlar da gelecekler biliyorum. Ama oyunun bütün büyüsü o katilin kim olduğunu bilmemek. <laughs> O yüzden ne olur onlar da kalsın. <laughs>
<laughs> Yanındakiyle paylaşmasın.
Evet.
Ama dediğiniz gibi gerçekten Agatha Christie okuyucusu gelir yani.
Ama bir oyun tabii gelir. Bir oyun dünyada 60 yıldır oynanıyorsa Agatha Christie hayranları zaten bütün Agatha Christie romanlarının hepsini biliyorsa ve zaten bu oyunda bu kadar senedir iş yapıyorsa inan
Evet. Sadece şunu söyleyebilirim. Katil uşak değil. Çünkü uşak yok oyunda.
Aa, yıkıldım.
<laughs> Çünkü uşak yok. <laughs>
ki bunun başka bir sırrı vardır yani.
Var. Oynarken şöyle bir şey kafamda canlanmış vaziyette. Yani ben de 20 yıldır, 20 yılı aşan süredir tiyatro yapıyorum.
Hı hı.
Yani amatör tiyatro, profesyonel tiyatro, okul, hepsinin içine katarak söylüyorum. Fakat bir polisiyede ilk defa, yani sahne üzerinde bir polisiyenin içinde ilk defa var oldum ve çok zor olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü öyle bir tik tak tik tak tik tak tik tak gidiyor ki yani farklı bir matematiği var.
Hı hı.
Kurgusunun herhangi bir şekilde hiç bozulmaması gerekiyor. Sahnede söylenmiş her sözün bir ipucu olduğunu düşündüğümüz bir oyun.
Hı hı.
O yüzden her şeyin böyle hem çok tempolu, ritmik ve doğru olması gerekiyor.
Pür dikkat.
En ufak bir hatayı kaldırmayacak bir oyun.
Hı hı.
En ufak bir hatada çökecek bir oyun.
O yüzden işimiz zor ve çok da keyifli tabii ki.
Evet. Aynen öyle. Seyirciye de muhakkak bu keyif yansıyacaktır. Diğer illerde de oynanacak mı?
Şimdilik İstanbul'da başlıyoruz.
Hı hı.
Ankara ve İzmir'le ilgili bir turne programı var ama tarihi ve zamanını henüz bilmiyorum.
Hı hı.
Ama diğer illerde de gidecek gelecek oyun.
Son olarak ekranımızdan seyircilerimize, seyircilerinize ne söylemek istersiniz?
Son olarak şunu söyleyelim. Mavi Kelebekleri seyretmeye davet ediyoruz.
<laughs>
19 Ekim gecesi TRT1 ekranlarındayız.
Saat 10'u 5 geçe.
Lütfen, bu konu çok önemli bizim için. Hepsini bekliyoruz.
Ben de bu açık bir davettir. Ekran başına gelip lütfen Mavi Kelebekleri, Kadıköy'e, Akla Kara'ya gelip lütfen oyunumuzu ve ne olursunuz korsandan uzak durup sinemayı sinema salonunda izleyin. Yeni yayın dönemi, yeni sinema sezonu ve tiyatro sezonu herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Herkese sonsuz sevgiler.
Dijital Hayat'tan bu haftalık da bu kadar. Soru ve görüşleriniz için bize dijitalhayat@skyturk.tv adresine ulaşabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.
Bu ülkede hayat var.